Böyle dolaş sokakta da aklın boşuna gelsin. Benim gibi adama giderlerim lan bunlar! Gezerlerim lan! Kahpecen be! Ah be güzelim! Sadanlara bulaştın sen! Değil. Uğur abi var ya tam zamanında geldi, ha. Süper kahraman gibiydin. Sen söyledin değil mi yerimizi? Hayır ben bir şey demedim bu sefer. Allah Allah. Nasıl buldu o zaman bizi? Gerçekten o söylemedi. Ben kendi yöntemlerimle buldum. <laughs> Neden buraya geldik? Ne bileyim hava alırız diye düşündüm. Hem üçümüz de malum çok gerildik. <laughs> Ahmet delirmiştir öfkeden ya. Ben çok şaşkınım, nasıl gelmedi peşimizden? Bu sefer zorla güzellik olmayacağını anlamıştır belki. Evet ya, bırak lanet olsun ona, boş ver. Benim içimde çok kötü bir his var ya. Tebrikler. Birbirinize ne kadar yakışmışsınız. İnşallah siz de bizim gibi bir ömür boyu mutlu olursunuz. E, tabii, tabii tabii, inşallah inşallah, sağ olun. Ya bu böyle olmaz. Benim acil bunlardan kurtulmam lazım. Tebrik falan ediliyorum. Bence de. Bak ne yapalım biliyor musun? Önce şu üstüne baştan kurtulalım. Sana yeni bir şeyler alalım. Ondan sonra yemek gelip Daha konuşacak çok şeyimiz var. Aynen. Siz takılın. Ben gidiyorum. Nereye ya? İşte Aysun'u okuldan alırım. Yok olmaz. Beraber gidelim. Hem Aysun'un çıkışına daha var zaten. Ayrıca yeni bir şeyler almamıza gerek yok. Eve gidelim ben üstümü değiştiririm orada. Yok abla ya ben Filiz'le buluşacağım zaten. Sözüm vardı ona. Ona falan uğrarım. Öyle yani. Hadi görüşürüz Çok. akşam. Sen demin Cemre ev mi dedin ha? Orası evin mi senin Zeynep? Oğlum lütfen yapma. <laughs> Merak ediyorum. Daha ne kadar yaşayacaksınız acaba var abi ha? Bilmiyorum. Yani bir çaresine bakacağız işte. Ee, emre zaten çalışacak. Ben de çalışacağım. Öyle kirada bir yere çıkacağız. Birkaç ay daha diyorsun yani. Öyle mi? bu böyle olmaz. En iyisi ben sizi bizim şirketin yurt dışından gelen konuklar için ayarladığı bir yer var. Orayı yerleştireyim ha. Yok, uygun olmaz o. Neden uygun olmamış hanımefendi? Olmaz yani ben uygun görsem de özellikle Emre kızar. Sonuçta biz daha evli değiliz böyle ciddi bir şey kabul etme. Evli değiliz ha. Tamam. Hazır üzerinde bu gelinlik varken. Hadi. Evlenelim. Ben çok ciddi. İçime bir kurt düştü, seni takip ettim. Sen neden böyle bir şey yaptın ki? Çünkü alışverişe gitmiyor gibiydin. ...bana yalan söylediğini düşündüm, merak ettim ve merakımda haksız çıkmadım. Korkma kızmayacağım. Bu evi neden tuttuğunu anlıyorum. Yine o çocuklar için endişeleniyorsun değil mi? Hadi gel. Dışarıda konuşalım biraz. Tamam. Şşş. Şaka yaptım. Şakaydı tamam. Gerilme. Yeni bir nikah faciası atlattın zaten. Üstüne gelmemeliydim özür dilerim. Hem zaten ben o herifin aldığı gelinlikle evlenmem. Ya yani uğursuzluk getirir ya. Yani. <laughs> bir şey söyleyeceğim sana. Bu evlilik konusu her açıldığında sen niye biraz geriliyorsun? Böyle hüzünleniyorsun. Bana bak. Yoksa benim iyi bir eş olmayacağımdan mı şüpheleniyorsun? Hayır. Bence sen hem çok iyi bir eş... ...hem de çok güzel bir baba olursun. Tamam işte. Hadi. Niye bekliyoruz Zeynep? Niye başımıza bunlar geliyor? Evlenelim. Sana bunları yaşattığım için çok üzgünüm. Asıl sen üzüldüğün için ben çok üzgünüm.